Barış seninle olsun. Meleklerin bugün sana önemli bir mesaj getiriyor. Bugün sana ulaşan bu mesaj rastgele bir anın içinde ortaya çıkmadı. Senin kalbine dokunması için tam da doğru zamanda sana gelmesi gerekiyordu. Çünkü meleklerin bugün sana söylemek istediği çok özel bir şey var. Belki uzun süredir görmezden geldiğin, belki de kalbinin derinlerinde hissettiğin ama kelimelere dökemediğin bir gerçeğe dokunacak bu mesaj. Bir düşün. Hayatında bir kişi var, onu tanıyorsun. Belki geçmişte yollarınız kesişti. Belki bir arkadaşlık paylaştınız. Belki de hiç adını koyamadığınız bir yakınlık yaşadınız. Ama her ne olursa olsun o kişi senin ruhuna dokundu. Kalbinde iz bıraktı. Ve işte o kişi sana dair hislerini asla kaybetmedi. Zaman geçti, yollar ayrıldı, hayat seni farklı yönlere götürdü. Ama kalbinin bir köşesinde hala sen varsın onun için. O kişi seni hayatına gelen bir lütuf olarak görüyor. Sabırla bekledi, sessizce izledi, yolculuğunu takip etti. Sen değişirken, büyürken, düşerken ve yeniden kalkarken o hep uzaktan da olsa tanıklık etti. Ve bütün bunlar seni daha da çok sevmesine sebep oldu. Melekler bugün sana fısıldıyor. Bak, o kişi hala orada. Senin için dua ediyor. Sana yaklaşmak için doğru zamanı bekliyor. Çünkü seninle ilgili hisleri gerçek, niyetleri samimi ve sevgisi ilahi bir derinliğe sahip. Belki bu kişi uzun zamandır söyleyemediklerini içinde biriktirdi. Belki yanlış zamanı bekledi ya da cesaretini toplayamadı. Ama şimdi kalbindeki bütün enerjiyi harekete geçiren bir şey var. Sen, senin ışığın, senin gülüşün, senin varlığın ve o kişi artık bu sevgiyi daha fazla gizleyemeyeceğini biliyor. Şimdi sana soruluyor. Kalbini açmaya hazır mısın? Hayatına girmek üzere olan bu ilahi bağlantıya izin vermeye istekli misin? Çünkü meleklerin mesajı çok net. Bu kişi sana doğru geliyor. Hem de kararlı, hem de hazırlıklı bir şekilde ve senin hayatında yeni bir sayfa açmak üzere. Sevdiğin ya da kalbinde özel bir yeri olan o kişi aslında sana bir şey söylemek istiyor. Bazı bağların asla kopmadığını, bazı duyguların sonsuza dek sürdüğünü. Bu his, onun hala senin hakkında düşündüğünün, hala içinde taşıdığı bir şeyler olduğunun işareti. Bu kişi sana yabancı değil. Onu tanıyorsun, belki geçmişte yolunuz kesişti ama aranızda gerçek bir yakınlık hiç yaşanmadı. Belki bir arkadaşlık, belki kısa süreli bir tanışıklık, belki de yarım kalmış bir ihtimal. Ama her ne olursa olsun o seninle kurduğu bağın kalıcı olduğunu düşünüyor.
Sen de için için böyle hissediyor olabilir misin? Şimdi melekler diyor ki, bu kişi seni görmezden gelemiyor. Belki ortak bir çevreniz var. Belki aynı ortamda bulunuyorsunuz. Belki de seni sosyal medyada takip ediyor. Onun gözleri sürekli sende. Konuşmalarınızı, davranışlarını, beden dilini çözmeye çalışıyor. Seninle iletişim kurarken bazen kafası karışıyor çünkü senin enerjin, ışığın, gülüşün ona karışık sinyaller veriyor. Belki sen farkında olmadan ona umut veriyorsun. Belki de aslında hiç fark etmeden onu ihmal ediyorsun. Bu kişi sana küçük işaretler gönderiyor olabilir. Öğle yemeğine davet, bir kahve içme teklifi, küçük sohbetlerle yakınlaşma girişimi. Ama sen bunları sıradan bir dostça davranış gibi görüp geçiyorsun. Onun kalbinde ise bu hareketler çok daha derin anlamlar taşıyor. Çünkü o uzun zamandır seninle ilgili aynı şeyleri hissediyor. Belki de zamanlama hiç doğru olmadı. Doğru kişi ama yanlış zamanda hayatına giren biri. Ve bu yüzden her şey hep yarım kaldı. Şimdi ise seni yeniden görüyor, yeniden düşünüyor ve içinden diyor ki bu sefer farklı olabilir. Meleklerin mesajı çok net. Bu kişi senin yolculuğunu hayranlıkla izliyor. Seni tanıdığı ilk günden bugüne kadar nasıl değiştiğini, nasıl büyüdüğünü, nasıl güçlü biri olduğunu görmüş. Ve işte bu yüzden sana daha da hayran. Senin hem ışığını hem de karanlığını seviyor. İyi günlerini de kötü günlerini de kabul ediyor. Senin içindeki bütün halleri seviyor. Belki sen bu kişiyi sadece bir arkadaş olarak görüyorsun. Belki de çoktan hayatının dışında bıraktın. Ama o hala orada, kalbinin bir köşesinde senin için dua ediyor. Belki ikinci bir şans istiyor. Çünkü onun için sen hala çok özelsin. Bu kişi senin yanında rahat hissediyor, kendisi olabiliyor. Seninle derin konuşmalar yapabileceğini, sırlarını paylaşabileceğini, güvenebileceğini biliyor. Onun için sen sadece biri değilsin, hayatında önemli bir dönüm noktası gibisin. Ve şimdi melekler sana hatırlatıyor. O kişi seninle ilgili duygularını hala taşıyor. Sana bakıyor, seni düşünüyor, seninle ilgili hayaller kuruyor. Senin yolculuğuna tanık oldukça içinden bir şeyler uyanıyor. Belki sen fark etmiyorsun ama onun kalbi çoktan kararını vermiş. Bu mesaj senin için. O kişi seni seviyor. Ve belki de senin fark etmediğin bir fırsat çok yakında yeniden kapını çalacak. Meleklerin bu defa sana çok özel bir haber getiriyor. Hayatında seni bir lütuf olarak gören, varlığını değerli bulan ve sana karşı sabırla bekleyen biri var. Bu kişi seni tanıdığı günden beri kalbinde farklı bir yerde tutuyor. Her ne kadar yollarınız farklı yönlere gitmiş olsa da onun gözünde sen hala çok özelsin. Seni gördüğünde tanıştığınız o ilk ana geri dönüyor ve onu boşuna tanımadım, Bu bir tesadüf değildi diye düşünüyor. Bu kişi yolculuğunun her anına şahit oldu. Belki farkında değildin ama o hep sessiz bir destekçi gibi yanındaydı. Mutluluğunu da, üzüntünü de gördü, iniş çıkışlarına tanıklık etti. Ve işte tam da bu yüzden sevgisi daha da güçlendi. Sana bakarken artık saklayamayacağı bir hayranlık hissediyor. Belki uzun zamandır içinden geçenleri dile getirmedi. Belki yanlış zamanı bekledi. Belki de senin hazır olmadığını düşündü. Ama şimdi artık sana yaklaşmak, kalbindekileri göstermek istiyor. Çünkü onun için bu bağlantı sıradan bir bağ değil. Bu kişi seni kalbinin derinliklerinde ilahi bir armağan olarak görüyor. Sana bir teklif, belki romantik bir jest ile gelmeye hazırlanıyor. Uzun zamandır cesaretini topluyor. Seni uzaktan izliyor, seni daha iyi anlamaya çalışıyor. Hatta seni tanıyan insanlara bile sorular soruyor olabilir. Çünkü o artık seni kaybetmek istemiyor. Eğer geçmişte bir fırsat kaçtıysa bu defa aynı şeyin olmasına izin vermeyecek. Melekler diyor ki, bu kişi kalbinin tam olarak neye ihtiyaç duyduğunu biliyor. Sana güvenli bir alan sunmak istiyor. Seninle birlikte gülmek, seninle derin konuşmalar yapmak, senin yanında gerçek benliğiyle var olmak istiyor. Onun gözünde sen bir hazine gibisin. Sadece bir insan değil, ilahi bir ışık kaynağısın. Belki sen şu an başka şeylere odaklanıyorsun. Belki kalbini kapalı tutuyorsun. Ama bu mesaj sana soruyor. Yeni bir aşka hazır mısın? Kalbine girmeye hazırlanan bu enerjiye açık mısın? Çünkü bu kişi sadece duygularını göstermekle kalmayacak. Aynı zamanda sabrını, sadakatini ve gerçek sevgisini de ortaya koyacak. Onun niyetleri samimi, düşünceleri ciddi. Senin için dua etti. Seninle olmak için bekledi ve şimdi zamanı geldiğine inanıyor. Seninle yeni bir sayfa açmak, seninle bu sevgiyi kutsal bir şekilde yaşamak istiyor. Melekler sana söylüyor. Bu kişi sana doğru geliyor ve bu geliş sadece kalbine değil, hayatına da yeni bir ışık getirecek. Sevgili ruh, bugün duyduğum bu mesaj sana tesadüfen gelmedi. Çünkü kalbinin en derininde hissettiğin ama belki kendine bile itiraf edemediğin o bağlantı evrenin gözünde hala yaşıyor. Melekler sana hatırlatıyor. Bu kişi senin yolculuğunun sessiz tanığı oldu. Sabırla bekledi, uzaktan izledi, senin değişimini, dönüşümünü, büyümeni gördü. Ve bütün bunlara rağmen sevgisinden hiç vazgeçmedi. Artık senin için yeni bir dönem başlıyor. Geçmişin hayal kırıklıkları ya da yanlış zamanlamalar geride kalıyor. Şimdi önünde duran şey, kalbine dokunacak, sana huzur ve güven verecek gerçek bir sevgi ihtimali.
Bu kişi sana sadece ilgi duymuyor, seni bütün hallerinle kabul ediyor. Zayıflıklarınla, güçlü yanlarınla, inişlerinle, çıkışlarınla. Ve bu gerçek sevginin işareti. Şimdi kendine sor. Kalbini açmaya hazır mısın? İçine girmeye hazırlanan bu yeni enerjiye izin verecek misin? Çünkü melekler diyor ki sen buna hazırsın. Ruhun uzun zamandır bu anı bekliyor ve sana gelen bu sevgi sıradan bir bağ değil, ilahi bir hediyedir. Bu yüzden korkma, şüphelerine teslim olma. Önüne çıkan bu fırsatı bir kez daha kaçırma. Çünkü bu defa zaman doğru, enerji doğru ve sen doğru yerdesin. Hayatına girmeye hazırlanan bu kişi senin kalbinin uzun zamandır beklediği cevabı taşıyor. Unutma, meleklerin rehberliği her zaman seninle. Sen yalnız değilsin. Kalbini açtığında bu sevgi sadece sana mutluluk getirmekle kalmayacak. Aynı zamanda seni ruhunun en saf haline daha da yakınlaştıracak. Şimdi bu mesajı kalbine al, içinde yankılanmasına izin ver. Eğer bunun senin için doğru olduğunu hissediyorsan, evet kalbimi açıyorum diyerek niyetini evrene bırak. Çünkü yeni başlangıçlar seni bekliyor ve bu kez gerçekten senin hakkın olan sevgiyi yaşayacaksın.